Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz.
Türkiye'ye karşı sinsi adım. İşgal hazırlıkları mı? Ki Avrupa ülkesi Yunanistan'a dünyanın en büyük savaş gemilerini yolladı. Türkiye deprem felaketi ile boğuşmaya devam ederken Yunanistan'a destek üstüne destek yağıyor. Dünyanın en büyük uçak gemisi yola çıkarken helikopter gemisi de bölgeye doğru ilerlemeye başladı. Türkiye deprem felaketinin yaralarını sarmaya çalışırken, diğer taraftan şüphe uyandıran adımlar atılıyor. Türkiye'de altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde şu ana kadar otuz dokuz bin altı yüz yetmiş iki kişi hayatını kaybetti. Deprem sonrası Türkiye'ye dünyanın birçok noktasından yardımlar gelmeye başladı. Türkiye'ye yardım eden ülkelerin başında da Yunanistan geliyor. Fakat Yunanistan'ın arka planda sinsi adımlar attığı da bir gerçek. Türkiye'ye yardım eden ülkelerin başında da Yunanistan geliyor. Fakat Yunanistan'ın arka planda sinsi adımlar attığı da bir gerçek. Geçtiğimiz hafta açıklamalarda bulunan Selanikli Yunanlı Yargıtay Avukatı, İdare Hukuku Doktoru, Yatırım ve Turizm İşletme Danışmanı Ioannis Kitsakis, Yunan karasularını on iki deniz miline çıkarmak için en uygun zaman ifadelerini kullanmıştı. Yine aynı şekilde emekli Tümamiral Cihat Yaycı da Yunanistan'ın bir işgal girişiminde bulunacağını ve Mart ayında karasularını on iki mile çıkarabileceğini söyledi. Birkaç gün önce ise Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan arasında dikkat çeken bir tatbikata imza atıldı. Helikopterler ve savaş uçaklarının katıldığı tatbikat uzun süre konuşuldu. Bu gelişmeler masada dururken Yunanistan'a bir Avrupa ülkesinden daha destek geldi. Bu atılan adımın Yunanistan'ın on iki mil işgal girişiminin ön hazırlıkları olduğu düşünülüyor. Birlik gazetesinde yer alan habere göre, Avrupa'nın en büyüğü olan Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle bu on yedi Şubat tarihinde Girit Adası'nın Hanya'daki Amerikan suda üssüne ulaştı. Avrupa'nın en büyük savaş gemisi olarak bilinen Charles de Gaulle, Yunanistan donanması ve hava kuvvetleri uçakları ile ortak eğitime katılacak. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle yirmi iki Şubat tarihine kadar beş gün süreyle suda üssünde kalacak. iki yüz altmış metre uzunluğunda, altmış dört metre genişliğinde, yetmiş beş metre yüksekliğinde ve kırk iki bin beş yüz ton tam kapasiteye sahip. Gemide yüzlerce deniz eri, deniz piyadesi ve Fransız Deniz Kuvvetleri mensubu görev yapıyor. Gemi, diğerlerinin yanı sıra Rafale Marine savaş uçakları ve Coman ve Dauphin, Panther helikopterlerini taşıyor. Öte yandan İspanyol helikopter gemisi, Juan Carlos I'nde bugün yola çıkması bekleniyor ve bu gemide ayın yirmisine kadar suda üssünde kalacak. İspanyol gemisi, yirmi yirmi sekiz Şubat tarihlerinde Girit açıklarında yapılacak Neptune Strike tatbikatına katılacak.